Canım çok çilek çekiyor. Hastayım.
Mevsim şu an.
Kraliçemden bir şey istemeyecek miyim anlamadım. Ben hak değil miyim? Kraliçeciğim ben çilek
Evet.
Tabii ki de ya.
istiyorum.
Halkın isteği başımın gözümün üstüne yani. Hemen.
Kraliçem canımız çilek çekiyor.
Tamam. Gelsin isteyeceğim.
Bağır buradan oraya ya, ne demek gelsin.
Çikolataya banılmış o. Ay ne bağırsana sen kraliçesin. Neyden korkuyorsun? Kraliçe olmuşsun koskoca.
Manyak mısın?
Korkak kraliçe.
Korkmak değil bu.
Koskoca kraliçe.
Ben emir vermeyi sevmiyorum.
Ver gitsin.
Ben garsona bile şey yapıyorum. Bakın affedersiniz bana.
Ben de öyleyim.
Asla yani. Hiç emir kullanamıyorum.
Olsun. Ona ver.
Emir demiyoruz zaten, şakayla karışık diyoruz.
Melis. Ben çilek istiyorum.
Çilek.
Evet.
Çikolataya
Ama yer çekimin ortamı... <laughs> Yer çekimsiz ortamda yetişmiş olsun, muz tadı versin.
Ne?
Çikolataya banılmış.
Böyle çikolataya banmak istiyorum çileğimi.
Ya da üstüne böyle pudra şekeri.
Hayırdır orada birilerinin canı çilek mi istemiş?
Halkın canı istiyor, sana ne?
Nur, nasıl geçti Batuhan'la kraliçelik, krallık?
Muhteşem ötesi. O kadar eğlendim ki.
Ceydoş biraz rolliçe yaptı.
Eğlendiniz. Eğlenmek güzeldir.
Ne yapayım?
Güzeldir. <laughs>
Güzeldi.
What dedin gülüm?
Arada bir dilin sürçüyor.
Dünkü olayları görsen.
<laughs>
Entrikalı sahneler.
Yani biliyorsun bir partnerle eğlenebilmek en önemlilerinden biridir. Siz Batuhan'la bayağı bir eğleniyorsunuz ha?
Vallahi biz eğlenemedik işte.
Kraliçem ben şimdi
Hande, rahat mısın öyle?
manava gidiyorum.
Çok. Nasıl yayılmış?
Tamam mı? Beni bir 3-4 saat kadar beklemeyin.
Benden rahatı nokta nokta.
3-4 saat ne kız, burada ileride hemen manav. Ne yapacağım? Bir çilek istedim alt tarafı.
Ben gideyim çileği ekeyim.
Tarladan mı toplayacağım?
Ben çileğe gideyim ekeyim. Seneye verirse verir, vermezse vermez.
Mutlu musun evde?
Melis'ciğim ben 10 dakika içinde çilek istiyorum.
Nasıl gidiyor Hande?
Mutluyum.
Üstüne de çikolata bandırılmış olsun.
Alıştım size.
Bize alıştın.
Gayet güzel gidiyor.
Soğuk algınlığı ilacı vereyim mi?
Peki damat adaylarına alıştın mı?
Şeyden olsun istiyorsan.
Damat adaylarından şu anda benim
Evet. Ondan olsun.
Tamam.
kriterlerime uygun birisi yok.
Yani hafta sonunu yeni bir aday için mi bekliyorsun?
Yalnız getirdiklerimden bir tek ikimiz yiyebiliriz,
Olabilir.
Yine baksana.
haberin olsun.
Ona da ben karar veririm artık.
Ona sen karar verirsin.
Kraliçe olarak.
Anladım.
Kraliçem!
Buradan bahsetmiyorum.
Çileğiniz geldi. Çikolatalı soslu. Kraliçem.
Gerçek çilek mi o?
Bu ne Melis?
Dur, çikolata sossuz olmaz.
Ay kraliçeye çilek yerine taş yedirecek kumlu.
Çamur mu o?
Oh!
Allah'ım.
Ay taşları kırmızıya boyamış.
Çikolata sosu. Oh! Canı çekenler de yesin. Size layığından ellerimle topladım kraliçem.
Tamam, ben erik de istiyorum. Bana erik de getir.
Dağlardan taşlardan.
Beğendiniz mi kraliçem?
Bunu beğenmedim. Bu biraz çürümüş galiba.
Yok kraliçem.
Daha taze istiyorum ben.
Yeni topladım, taptaze, dalından kopardım çilek.
Ben bunun şeklini şemalini beğenmedim. Bunlar hormonlu gibi duruyor.
Hayır bak, minnacık, hormonsuz, minnak minnak.
O zaman benim yerime tat bakayım.
Dur kraliçem, ben geliyorum.
Çok iyi. Hadi yesin bir tane.
Kaçma, gel buraya.
<laughs> Çok iyiydi ya.
Yerime tat bir tane.
Ben şimdi onu tattırmaz mıyım?
Evet.
Ben şey diyordum Nur. Bak onu ben de o şekilde düşündüm.
O sizin kraliçem, bu da benim. O sizin ağzınıza layık, bu da benim ağzıma layık.
Onu alabilir miyim canım?
Hayır canım.
Sen buna maaşını verme en iyisi.
Alabilir miyim? Benim dediğimi yerine getirmiyor. Onu alabilir miyim?
Hayır hayatım.
Melis'ciğim alabilir miyim onu?
Ne? Oh! Ne de ağzıma layıkmış.
Şu üstüne atlayıp çileği alacağım.
Ne de güzelmiş.
Şu an kuralları uygulamıyorsun ki.
Ceza versen ona.
Bak, kurallar ihlal edilmek içindir.
Hey, çöpünü de çilekleri.
Oh! Bugün Nuriko'nun yaveriydim. Onun için neler yaptım halkım, gör beni artık. Sabah dedi ki tost yap. Tamam dedim. Kahvaltının kralını hazırladım önüne. Ondan sonra meyve tabağı dedi. Meyve tabağını getirdim, koydum önüne. Çikolata sosları, onlar bunlar, sıkıntı yok. Hizmet sınırsız bizde. İlk sen tadına bakacaksın dedi. Ona da eyvallah dedim. Tadına da ilk biz baktık. Yani ben bu kız için daha ne yapayım? Siz yorumlayın.
Cansel.
Efendim.
Git çilekleri ye aşkım. Hadi senin için getirttirdim ben. Git ondan.
Yiyemez.
Ye.
O çilekleri al.
Vermiyorum.
Bir şey diyeceğim.
Ben yiyeyim bari.
Hadi yiyebilirsiniz kızlar.
Hakikaten bak ha.
Ben alayım bari. Hayır.
Bence git sen bunu krala şikayet et, buna bir ceza ver.
Hayır.
Kralın kraliçesine böyle bir saygısızlık yapılır mı ya?
Hayır. Bu çilekler benim.
Taş yedirecek sana, dişlerin kırılacak.
Vermeyeceğim. Ama bir tane vereceğim. Göz hakkı.
Bir de taşın üstüne çamuru getirmiş çikolata sosu diye.
Al bir tane.
Şundan alayım ben.
Bak bir değil iki değil.
Ben gideyim krala bunu şikayet edeyim.
Bence de.
Bu kız zıvanadan çıktı diyeyim.
Kraliçem.
Aynen. Artık sözümü dinlemiyor de.
Benim emirlerime itaat etmiyor diyeyim.
Kraliçem.
Bak. Koş.
Melis getir de yiyek şunu.
Bir de yere atıyor Allah.
Seni bu görevden men ediyorum. Şimdi krala gidiyorum ben.
Nereye gidiyorsun kız?
Seni şikayet etmeye gidiyor.
Sen bensiz bir adım öteye bile gidemezsin.
Sen gelmiyorsun. Sen burada kalıyorsun. Cansel gel buraya çabuk.
Allah! Hayır, senin yaverin ben miyim bu mu? Ben anlamadım.
Gel aşkım. Tutun kollarından.
Düşerim şimdi.
Yalnızım dostlarım.
Bırakın! Bırak! Bak bırak!
Yakaladım mı? Yürü.
Çilekleri yedik ama sonra döküldü.
Seni gidi hizmetçi seni. Seni bu görevden men ediyorum.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bir gün Semih bu eve gelir de kraliçe, kral seçilirsek yemin ederim seni hizmetkarım olarak alacağım yanıma.
Dur bakayım. Seni buraya bağlayayım da sen gör.
Geçen hafta sırf üzüldüğümden seni almamıştım. Keşke seni hizmetkarım yapsaydım.
Sen bundan sonra cezalısın. Niye bağlayamıyorum? Hı.
Heh.
Aman bu kadar hareketi kaldıramadım.
Krala gidemediniz mi?
Nereye gidecek?
Gidemedin.
Çileklerimi yemeye gelmişler.
Aa.
Git bana su getir.
Sus kız. Sen cezalısın, orada kal. Oh!
Çıkamaz. Göndermiyorum.
Kraliçe şeyini al kız.
Gel buraya.
Mutluluğumda gözü var.
Ya ne yapıyorsun?
Sen nereye ben oraya.
De gidelim.
Sen nereye ben oraya.
Baş başa kalacaklar şimdi.
Ya Allah'ım, Melis'in akla bak.
Bir eli ellerine değerlerse, bir kolu kollarına değerlerse acaba ne olacak?
Ceyda bayağı
Herkese kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.